Avülsiyon biraz önce de söyledim, en ciddi yaralanmalardan bir tanesi. Yeni rehber mutlaka deneyin diyor. Ne kadar geç olursa olsun denemekte fayda var. E, bekleme sırasında mutlaka bir taşıma solüsyonu içinde mesela süt olabilir, serum fizyolojik olabilir. Bu şekilde beklemesi avantajlı olarak bildiriyor yeni rehberde. Yine yedi yaşında bir lateral lüksasyon hastası, e, yirmi bir numaralı dişinde kronda herhangi bir hasar yok, kökte herhangi bir hasar yok, immatür bir diş ve eklenen bir kemik yaralanması yok. Ne yapacağız? Esnek splint yapacağız. Yerine iade edeceğiz ve dört hafta boyunca burada tutacağız. Çünkü bu sefer daha fazla hasar var, kemikte de hasar var. Bunların iyileşmesini bekliyoruz. Daha uzun süreye ihtiyacımız var ve apex çok geniş, açık olduğu için vitalite kontrolüyle devam ediyoruz. Şimdi intrüzyon vakasında tedavi planlaması çeşitli aşamalara ayrılıyor ve burada hem durumun ciddiyetine göre hem de apex gelişimine göre bir karara varıyoruz. Özellikle apex açıksa, çocuğun yaşı küçükse ve intrüzyon yaralanması hele azsa o zaman beklemekte fayda var. Bu